Evet, savaşlar artık sadece sınır boylarında olmuyor. Savaşlar hayatın her alanında, kültürde, sanatta da bir savaş veriliyor. Bir kültür savaşının da içerisindeyiz. Merhum Özal başbakan olduğu yıllarda sinemalarda Hollywood filmlerinin yoğun derecede gösterilmesinden rahatsız oluyor. Neredeyse yüzde doksan dokuza yakın Hollywood filmleri gösteriliyor salonlarda. Özal da bu konuyla ilgili bir yasa tasarısı hazırlanmasını istiyor ve orada bir ülkenin sinemasının yüzde yetmişinden fazlasına başka ülkenin hakim olmamasını geçirecekler bu yasayla. Ama bu yasa konuşulmaya başladığı dönemlerde Turgut Özal Camp David'e katılıyor. Camp David'de George Bush, o dönemin Amerikan başkanı, Özal'ın önüne bir dosya koyuyor. Eğer diyor siz sinema ile ilgili o yasa tasarısını geçirirseniz tekstil ürünlerinize kota koyarız diyor. Tabii savaş sadece sınır boylarında değil, sanatta da, sinemada da her cephede yürütülüyor efendim.